Kanalımdan, videomdan herkese merhabalar. Bugün öyle bir salata tarifim var ki yiyenlerin tarif istediği, tok tutan hem de çok sağlıklı, diyet yapanlar için mükemmel bir alternatif olabilir. Kesinlikle denemelisiniz bence. Hadi o zaman siz daha fazla bekletmeden tarifimize geçelim. Salatamızı hazırlamak için haşlanmış yeşil mercimek ve haşlanmış arpa şehriye kullanıyoruz. Genişçe bir kabın içerisine arpa şehriyeleri ilave ediyoruz. Şehriyelerimizi önceden haşladık ve suyunu süzdük ılık bir şekilde. Üzerine bir kase dolusu haşlanmış yeşil mercimekleri ilave ediyorum. Mercimeklerimi de önceden haşlayıp suyunu süzmüştük. Mercimeklerin üzerine de kornişon turşuları ilave ediyorum. altı yedi tane kornişon turşuyu küçük küçük doğradık ve ekliyoruz. Bir adet közlenmiş kapya biber veya çok az yağda sotelenmiş olarak da kullanabilirsiniz. Üzerine iki dal taze soğan ilave ediyorum. Küçük bir tutam maydanoz ilave ediyorum. Soğan ve maydanozları ince ince doğradık. Küçük bir kasede haşlanmış mısır ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber ekliyoruz. Sebzelerimizi bir kenara alıyorum. Bir kase dolusu yoğurdun içerisine de iki diş ezilmiş sarımsak, iki yemek kaşığı kadar da mayonez ilave ediyorum. Burada mayonez tamamen isteğe kalmıştır. Kullanmayabilirsiniz. Hiç mayonez eklemeden de sadece yoğurt ile hazırlayabilirsiniz. Tamamen pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpıyoruz. Gerçekten çok sağlıklı, çok besleyici bir salata tarifidir. Ara öğün olarak da tüketilebilen lezzetli bir tariftir. İçerisinde mercimek ve arpa şehriye, kornişon turşu sayesinde hem tok tutuyor hem de diyet yapanların gönül rahatlığıyla tüketebileceği çok sağlıklı bir salata tarifidir. Gerçekten biz çok beğendik ve sizinle de paylaşmak istedim bu salata tarifini. Hazırlamış olduğumuz yoğurdu üzerine döküyorum. Şimdi güzelce karıştırıyoruz. Burada kullanacağınız yoğurt miktarını arttırıp azaltabilirsiniz. Daha fazla yoğurt ile de hazırlayabilirsiniz. Burada biraz daha yoğurt eklemesi yapabiliriz. Ben biraz yoğurdun katı yerinden kullandım. Siz de yoğurdun katı yerini kullanırsanız daha güzel olur. İçerisindeki sebzeler de suyunu bırakacağı için bekledikçe biraz daha sulanabilir. O yüzden yoğurdun katı kısmından kullanabilirsiniz. Evet, salatamız hazırdır.
iki yemek kaşığı sıvı yağın içerisine üç dört tane kadar iri parçalar halinde kırılmış cevizi ekliyorum. İçerisine de bir çay kaşığı kadar pul biber ilave ediyorum. Şöyle bir tur çeviriyoruz yağın içerisinde ve ocağın altını hemen kapatıyoruz. Öyle çok fazla kavurmamıza gerek yok. Hazırladığımız cevizleri de salatanın üzerine döküyoruz. İçerisindeki bu cevizler yerken ağzınıza çıtır çıtır gelecektir. Çok keyifli bir tat verecektir. Yerken büyük bir keyifle yiyeceksiniz. Evet, omega üç bakımından zengin salatamız hazırdır. Eğer hep aynı tariflerden, hep aynı salata çeşitlerinden sıkıldıysanız bir de salatayı bu şekilde deneyin. Gerçekten çok beğeneceksiniz. Çay saatlerinize ve öğleden sonra oturmalarınıza hazırlayabilirsiniz. Emin olun, yiyen herkes bu salatanın tarifini isteyecektir sizden. Eğer kanalımı buraya kadar izlediyseniz ücretsiz olarak abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Videomu da sosyal medya hesaplarınızdan görmesini istediğiniz kişilere paylaşabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.